Yaz denize girme, tamam mı?
<laughs> Girme potansiyeli olduğu için.
Her zaman güzel ayakkabılarla bir de denize gir.
Her zaman bir tehlike var.
Bu gözün oldu, ayakkabısı oldu.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Güzel bir pazartesi gününde neredeyiz?
Karaburun'a giderken Mordoğan'dayız.
Mordoğan'da bir durduk.
Evet, Mordoğan'da biraz içeri girdik. Mordoğan'da bir mola verdik. Dedik Mordoğan'a da bakalım. Özellikle bugünü seçtik. Sessiz, sakin
Gördüğünüz gibi kimsecikler yok.
olsun diye kimsecikler yok. Yazlıkçılar kışlıklarına dönmüşler. Mekanlar açık ama 2-3 masa anca dışarı çıkarmışlar.
Ama huzur var.
Huzur var. Huzur var tabii.
Ve hava da gayet güzel.
Deniz dalgasız, hafif esiyor.
Bugün neler yapacağız? Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Elimizden gelen şeyi yapacağız. Karaburun'da, Mordoğan'da, yol üzerinde başka yerlerde durup lezzet noktalarını keşfetmeye çalışacağız ama anonim bir çalışma olacak bugün.
Aynen. Spontane takılacağız.
Evet.
İnşallah sizin için de güzel ve eğlenceli video olur. Uzun zamandan beri video atmıyorduk. Dedik ki toplanmışken video atalım. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Çiğ börekçi mi var?
Aha.
Açık gözüküyor. Çiğ börek mi? Her yerde kedi var. Kediler maşallah.
Çiğ börek yer miyiz?
Bir çiğ böreğimiz yok mu? Ne diyorsun?
Bakayım açık mı?
Açık gözüküyor ya.
Bir tane daha. Hadi gidelim. Nereye?
Bundaki yere mi gidelim kahve içmeye?
Nasıl ortam aşkın?
Hı?
Nasıl ortam?
Güzel. Burayı böyle gördük. Bir de burayı boş görmek lazım.
Burayı boş gördün şu an. Burayı dolu gördün.
Dolu görmek lazım.
Dolu görürsen burada insan yığını.
Pipet ver. Tamam, pipet alayım.
Bizimkimiz aynı zaten.
Harika herhalde.
Burak Beyler de burada var. Pipeti alan baba. Kızı için pipet almış baba var.
İnşallah emeklerim karşılığı alırım. Al yavrum.
İnşallah.
Yine de aynı deprem bölgesinde.
Burada bir ada vibe aldık mı?
Evet, sokakları denize açılan yerler her zaman benim için ilgi çekicidir. İşte her sohbette adı geçen bir Ege kasabasına yerleşeceğim diye bahsedilen Ege kasabasını.
Burası orası mı? Buraya mı yerleşeceğiz?
Burası.
Aradığımız yerin ismi ne?
Aradığımız yer efsane Şaban Usta restoran da. Şaban Usta galiba kışlıkta. Google Maps'ten baktık, gösterdi ama yok.
Bakalım işte o meyveyi yap. O te ama o falan.
Burak şöyle bir gitti. Ne olup olmadığına bakmaya. Acaba bulabildim Şaban Usta'yı.
Ama internette büyükten.
Evet.
Yapayım ben.
Nedir olay?
Güzel sahil.
Buldun mu?
Sessiz sakin.
Peki kuvvetli.
Yeri buldun mu?
Değil mi? Sardalya bak şimdi yardı çok güzel. Kalamar, yerli kalamar, kabrimas, yanında dikira. Bunlar bizim dereden kalan yerler. Eskiden de böyleydi. Doğal. Arı gruplu cennet gibi.
Ne kadar sardalya abi? Porsiyon mu 400?
Bir tane orada yaparsın. Kahve senin gibi. Bir salata biraz bu ama ya da bir
Bol çekimler.
Çekiyoruz.
Meşhur mesela bak o benim böyle oldu.
Ha, bakarız buluruz.
Peki işte burada.
Ne diyorsun başkan? Bu neredeyiz? Deniz Kızı restorandayız.
Hepsi tazedir diye ümit ediyoruz. Köpeğoğlu var mı? Hangisi? Ha. Bir tane köpeğoğlu. Bir porsiyon.
Ürünler de var. Sıcak otumuz çok meşhurdur. Gemicik oraya deniz mahsulleri var içinde.
Onu bilemiyorum. Harika, sıcak sıcak ot.
Genellikle tavsiye ederim.
Bir yarım bundan sadece arkadaşımız yiyecek.
O bana has bir konu.
Aynen.
Ben de bak.
Bak kızım.
He bakalım.
İçinde buraya yöresel otlarımız var.
Evet. Cips var ve Şevketi Bostan var.
Şevketi Bostan da var.
Ben hiç anlamam. Ben Sivaslıyım. Biz yemeği yiyeceğiz.
Sen yaz, beğenmezlerse ben ya.
Çok da yoğurt demiyor böyle.
Yoğurtlu sos, sarımsak.
O mezar gelmiş.
Siri suratına.
Geliyor ya bizi. Şey, sigara.
Bunlar benim yaptığım ahşap piramitlerle artık bir yaptığın yerde yıldızları seyrediyorsun. Mısır'daki piramitler gibi. Çam ağaçları, zeytin ağaçları, muz bahçeleri arasında bir sürü dalgıç okulu da var. Oktopus Dalış Merkezi. Bunlar da buradaki yukarıdaki pansiyon odalarımız. Bir oda bir salon. Üst katlar yine bir oda bir salon. Bunlar 2+1'ler bu arkasında. Hem bahçe manzaralı hem deniz manzaralı odalarımız var. 11 tane. Kendi odalarınız gibi.
Tamam kızım karpuz. Hakkı amca alır. Tamam.
Kullanamadığım oyuncağım bu kritik. Konuklarımızı işte önümüzde her aylarda Kasım Aralık'ta gezdiriyor müsait olduğumuz zaman beraber gidiyoruz geliyoruz. Buyurun. Şimdi reklamlar.
Onu bul.
Yoğun ısrar üzerine sipariş verdik. İnşallah beğenirsiniz kızlar. İnşallah. Evet.
Açarıyorsa afiyet olsun.
Hasan biberi yiyor musun?
Söyledim onu.
Ha? At ondan.
He, zaten.
Son. Elif yiyeceksin ya doyma diye dedim. Balık geliyor da.
Hayatım masal biber vereyim.
Alalım mı ya? Vallahi bir
Ahtapot.
Lavabonun taraf.
Küçük mü mesela bu ne olur? Ya. Ben bu.
Şu köfteyi bitirir misin? Steam.
Evet.
Bir duman olsa meyve tabağı şeyin altından duman. Sıcak herif. Biri Çin yapmış ama öyle bir şey yani. Sifon.
Evet, Karaburun sahile geldik. Karaburun sahilde yürüdük. Ben nerede yemek yesek, neresi açık diye bakarken
Ergün abi bizi yakaladı.
evet, Deniz Kızı restorana geldik. Bizi ikna etti.
Ergün abi bizi ikna etti ve gelin oturun dedi.
Gelin oturun dedi. Sanki böyle Temmuz ayında yemek yemişiz gibi. Her şey taze, her şey güzel.
Çok güzel.
Özellikle balığı, mevsim balıklarını tavsiye etti. Sardalya'yı tavsiye etti, çuprayı tavsiye etti.
Karışık otu çok güzeldi.
Evet, karışık ot mezlerden çok güzeldi. Etler de çok memnun kaldılar. Köfteden, etten. Ben köpoğunu da beğendim. Atom çok iyiydi.
Otu çok iyiydi.
Kalamar böyle hep şey efsanesi vardır ya, kalamarı Yunanistan'da yiyeceksiniz böyle tepeleme falan. Kalamar çok iyiydi.
Evet.
Ben en son bu kadar güzel kalamarı Bozcaada'da Vahit'te yemiştim. Kalamar çok iyi. Sildik süpürdük. Çimçim karides.
Çünkü o da güzeldi.
Özel kendi tereyağlarıyla yapmışlar.
Kendi tereyağları ve otlarını da kendi yetiştiriyor.
Çok güzeldi. Evet, otlar kendi yetiştiriyorlarmış. Yoğurtla sıcak ot kavurma. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok güzeldi. Benim için her şey 10 üzerinden 9,5'tu. Buçuk nereden gitti?
9,5'tu.
Kedilerden.
Ya kedi konusu ama ki hayvan seviyoruz.
Mekan değil ama inanılmaz kedi var. O biraz zorladı bizi ama onun dışında bu mevsimde, bu tarihte 17 Kasım'da her şey çok güzeldi. Sanki 17 Temmuz'daymışız gibi.
Evet, ortam çok güzel.
Evet.
Gördüğünüz gibi ortam gerçekten müthiş bir ortam.
Deniz kenarı, yani denize 5 metre uzaklıktasınız. Deniz kenarındasınız.
Aynen.
Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir ambiyans vardı. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Bugün 17 Kasım.
Ve havanın güzelliğine bak.
Evet. Hava da çok güzeldi. Hizmet de çok güzeldi.
Ödeme hesabı söyleyecek miyiz?
Hesabı tabii söyleyeyim. Hesaptan önce garson arkadaşımız adı neydi?
Onur arkadaş.
Onur. Onur müthişti.
Onur.
Hizmette gerçekten Onur kendini aşmış ki varlık.
Çok profesyonel.
Michelin yıldızı restoran garsonu gibi davrandı sağ olsun. Onun dışında hesaba gelince biz 5 yetişkin bir çocuk, işte bir porsiyon sardalya, 2 tane çupra, bir tane köfte, bir tane külbastı vardı. 2 tane bira vardı, 4-5 tane meze vardı.
Bir tane biramız vardı.
Onların dışında ikram olarak helva getirdiler, meyve getirdiler, Türk kahvesi, sınırsız çay.
Çay.
Toplam 5740 geldi. Yaklaşık kişi başı 850-900-950 civarında geldi. Fazla mı? Değil. Bence ortalama.
Bence gayet güzel.
Bence gayet gayet güzeldi.
Fiyat performans anlamında çok iyi bir.
Evet. Rakı isteydik 6,5 olurdu.
Tamam.
Ama biz birer bira içtik, kaçtık.
Güzel. Tadında bıraktık.
Tadında bıraktık. Gerçekten gelinir ha, gelinmez mi?
Kesinlikle gelinir.
Gelinir.
Ve gelinir.
İnanılmaz ilgililer.
Buradan Derya Hanım'a ve Ergün Bey'e teşekkür ederiz ilgi alakalarından dolayı.
Herkese tavsiye ederim. Evet.
Ayrıca Onur'a da teşekkür ederiz. Bize çok ilgi alaka.
Yine olsa yine geliriz.